Merhabalar. Merhabalar.
Bizim amacımız Düzce'yi Türkiye'nin parlayan yıldızı yapmak. Herkesin bildiği, herkesin takdir ettiği bir şey yapmak. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ve böyle bir programın başlama fikrini ortaya atarak devam ettiren Sayın Bakanımıza, ekibine, katılan herkese iki cihan saadeti lütfeyle, ihsan eyle.
Allah Allah deyip geçer genç Osman of of. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Merhabalar, nasılsınız? Hanımefendi merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ya sen nasıl oynuyorsun bir göster. Ya ben
Göz gözü görmüyor hep.
İnanılmaz güzel bir enerji var burada. Herkes böyle kıpır kıpır, herkes gülüyor. Mutlu bir il sanki. Yanılıyor muyum?
Cüce, deve, cüce, deve, cüce, cüce deve.
Örfümüzü, adetimizi bırakmamak için direnen insanlarız ve yeni nesle de bunları aktarmak istiyoruz.
Hepimizin ortak sorunu belirsizlik. Yarın ne olacak bilmiyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.